Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Evet, bugün sizlerle eş anlamlı kelimeler etkinliğini yapacağız. İlkokullarda birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, hatta ortaokullarda bile bu kelimelerle sık sık karşılaşıyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken, ben hazırlarken bir tarafa bir kelimeleri yazdım. Karşı taraflarına da karışık olarak üst taraftan geçecek işaret şeklinde şeyini hazırladım. Zıtlarını, karşıtlarını hazırladım. Şimdi onları birlikte bulmaya çalışalım. Evet. Uzay ortamını seçtim. Tam ekran yapıyorum. Ve oyunumuza başlıyorum, etkinliğimize. Haydi bakalım. Evet, uzay gemisinden uzaya çıktık. Kelimelerimiz bunlar. Yukarıdan geçecek olan, gelecek olan kelimenin hemen eş anlamlısını bulup işaretliyoruz. Düş. Evet, düşün eş anlamlısı nedir? Rüya. Yeni kelimemizi bekliyoruz. Ak. Eş anlamlısı nedir? Ak renginin ak diyoruz. Bembeyaz, apappak diyoruz değil mi? Beyaz. Evet. Burada küçük bir yanlışlık yapılmış. Konut. Konut olacak. Konut. Evet sevgili öğrencilerim. Ev. Ben biraz yavaş söyleyeyim. Siz benden önce bulmaya çalışın. Evet. Al renkli al bayrağım diyoruz. Al derken bayrağımızın rengi neydi? Kırmızı. Özlem. Evet, çocuk bayramı geliyor değil mi? Çocuk bayramını özlemle bekliyorum. Ya da hasret. Evet, uzaydan değişik sesler de gelebiliyor. 15 tane kelime var. Bunları defterlerinize yazıp çalışma yapabilirsiniz. Evet, talebe. Eş anlamlısı ne olabilir? Aşağıdakilere bakın şöyle bir. Talebe, ilim öğrenen, bilgi öğrenen demek. O zaman öğrenci diyoruz. Evet, bunları kaçırmadan bulmamız lazım. Bunlarda biraz daha vakit vereyim size. Haydi bakalım. Evet, sözcük, kelime.
Evet, 2 dakikalık süre veriyor her kelime başına. Tabii 2 dakika oldukça fazla. Evet, bunu rahatlıkla bulursunuz. Haydi bakalım. Evet, buldunuz değil mi? Ufak, küçük. Evet, bu da yarar. Yeni gelen kelimemiz uzay gemisinde, uzayda yarar değil mi? Mesela diyoruz ki bu yediğimiz besinler çok yararlıdır derken yarar ne anlamına geliyor? Evet, haydi bakalım. Evet, bildiniz. Fayda. Evet, yeni kelimemiz siyah. Tabii bunu da çok kolay buldunuz eminim. Kara. Evet, yeni kelimemiz geldi yine. Vazife. Öğrencinin vazifesi nedir? Ders çalışmak değil mi? Evet, vazife. Askerin vazifesi nöbet tutmak, vatanı korumak. Evet, o zaman vazife, görev. Misafir. Bugün evimize misafir geldi derken bunlardan kalan kelimelerden hangisini koyabiliriz? Yanıt, konuk, vatan, hediye. Evet, bugün evimize misafir yerine konuk kelimesini koyabiliriz. Sevgili öğrencilerim, burada eş anlamlar derken anlamları birbirinin aynısı. Birbirlerini karşılayan anlamlar. Birinin yerine diğerini de yazabiliriz. Evet, cevap çok kolay. Yanıt. Evet, yurt. Bizim yurdumuz, bizim vatanımız. Dünyanın en güzel yurdu, en güzel vatanı. Hemen eş anlamlısı vatan olduğu için işaretliyoruz.
Evet, en sona da hediye kaldı. Hediye eş anlamlısı neymiş? Armağan. Evet, diyelim ki doğum gününde anneniz size ne alır? Armağan alır ya da hediye alır. Evet sevgili öğrencilerim. Son kelimemizi de yaptık ve çalışmamız burada sonlandı. Evet. Zaman, ben tabii yavaş yaptığım için 5 dakika sürdü. 15 puan aldım. Ama sizler isterseniz bunu wordwall programı, Google arama çubuğundan wordwall programı yazıp orada çıkan sayfadan Şeref Bircan yazarak benim sayfamda bu ve buna benzer etkinlikleri bulabilirsiniz. Mutlaka faydası olacaktır. Evet, şurada kısaca gösterelim. Eş anlamları, bunları yazabilirsiniz de öğretmeniniz ödev verdiği zaman veya çalışmalarınızda. Düş eş anlamlısı rüya. Ak eş anlamlısı beyaz. Konut eş anlamlısı ev. Al eş anlamlısı kırmızı. Değil mi? Söylediğim gibi bunlar birbirlerinin yerine kullanılabilen kelimeler. Özlem, hasret. Talebe, öğrenci. Sözcük, kelime. Ufak, küçük. Evet, bunları sık sık kullanacağız derslerimizde de. Yarar, fayda. Siyah, kara. Vazife, görev. Misafir, konuk. Bunları defterinize yazarsanız her zaman size faydası olacaktır. Cevap, yanıt, yurt, vatan, armağan, hediye. Evet sevgili öğrencilerim, çalışmamız burada bitti. Umarım faydası olmuştur ve mutlaka olacaktır. Sizler de bunları dediğim gibi sayfadan tekrar tekrar girerek çalışmaları yapabilirsiniz. Burada şu görmüş olduğunuz benim sayfayı bulduktan sonra, şu görmüş olduğunuz logoyu bulduktan sonra burada etkinlikler var. Etkinliklerden etkinliklerle ilgili yapmış olduğumuz diğer çalışmaları da görebilirsiniz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız bekliyorum. Yeni çalışmalarla görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Başarılar diliyorum.